Dur abi. Efsane Radyo'dan merhabalar sevgili izleyenler. E, Kadraj programıyla her pazartesi olduğu gibi sizlerleyiz. Bugün yayına biraz erken başladık. Saatlerimiz bizim normalde on iki idi buluşma saatimiz. E, bugün özel böyle oldu. Her hafta olduğu gibi Tanır Emre Üzelgeçici, Metropol Medya Yönetim Kurulu Başkanı Tanır Emre Üzelgeçici ile birlikteyiz. Tanır Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk Aliye Hanım.
Günaydınlar, iyi misiniz?
Vallahi işte iyi olmaya çalışıyoruz. Artık malum elliye merdiven dayadık. Sağlık kontrolleri, doktor kontrolleri. Ee, evet, biraz da bununla alakalı işte on ikide bir Randevumuz var.
O zaman hem erken girdik, erken bitireceğiz.
Şeyde.
O zaman lafı uzatmadan birkaç konuyu değerlendirelim. Ee, o zaman malum tek konu e, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın iki yüz on iki gün sonra tahliyesi ve sonrasında Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in e, il binasında partiler ve Zeydan Karalar'la buluştuğu buluşmayı konuşalım. Önce sormak isterim tabii ki Zeydan Karalar'ın tahliyesini e, nasıl değerlendiriyorsun? Beklediğin bir e, karar mıydı? Tahliye sonrası Adana'daki buluşmalar, e, parti tabanında yarattığı his ve Özgür Özel'in hemen Niğde mitingi sonrası Adana'ya gelişi ve bir aslında miting denildi e, Uğur Mumcu Meydanı'nda, sonra karar değiştirildi, il binasına kucaklaşma başlığıyla yer değişti. Nasıl buluyorsun? E, Metropol'de de bu arada manşette Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adana çıkarması diye.
Ya şimdi şöyle, e, tabii şimdi biz burada da hep söyledik. Öncelikle tabii hemen söyleyelim. Hoş geldin Zeydan Başkan. Adana seni, sen Adana'yı çok özledin. Zaten bunu da içeriden gönderdiğin mesajlarla sürekli belirtiyordun. İçindeki Adana hasretini, Adana'ya hizmet etme aşkını. E, yani e, şöyle başlayalım sürece. Zaten biz burada sürekli bunları konuştuk sevgili Ali. Ve, e, tut, yani tutuksuz yargılama olmasını, tutuksuz olarak devam etmeleri gerektiğini, tutuklu yargılamanın e, doğru bir yol olmadığını, e, biz burada defalarca söyledik. Bunları hak etmediğini, başkanların mağsup olduğunu, başkanların içeride olduğundan dolayı bunda en büyük cezayı Adana'nın gördüğünü ve Adanalı'nın cezalandırıldığını, çünkü üç belediye başkanı birden içeride ve hizmet e, noktasında eksikler oluyor. Hizmet gelmiyordu şehre. Ve burada bir geçmiş olsun olacak Zeydan Karalar'a. Tabii ailesi için çok önemli. Ailesi çok e, eminim mutlu olmuştur. Ailesinin de gözü aydın. Ee, buradan tabii geçtiğimiz zaman sonra işte mitinge, evet Zeydan Başkan oradan geldi. Gerçekten büyük bir e, sosyal medyada bir şey fırtına başladı Zeydan Başkan'ın tahliyesinden sonra. Yani tabii Zeydan Başkan geldi. Şimdi burada Zeydan Karalar'ın şunu bir kere iyi etüt etmesi lazım. Yani artık şimdi döndü Adana'ya. Kendi deyimiyle sahalara geri döndü. Şimdi bu sekiz ayı şu hatayı yapmaması lazım. Yanındaki danışmanların lafıyla insanlara hareket ederse bu bence büyük bir hata olur. O sekiz ayı gazeteleri karıştıracak, YouTube kanallarından kim ne yorum yapmış, bunu böyle yapması lazım. Yani çünkü o kadar çok şakşakçı ve kraldan çok kralcı görüyorum ki şu an sosyal medyada ve o sahaya girenlere. Önce bir kere o iki yüz on iki gün mü?
Hı hı.
iki yüz on iki gün boyunca Güzel bir iş yaptılar ya, adalet çadırı. Ama şimdi gördüğümüz üç binler, beş binler veya iki yüzüncü gün mitingindeki iki binler, üç binler değil. Orada her akşam kemik bir otuz kişi ile altmış kişi arası vardı. Bir kere önce o otuz altmış kişiyi bulup onları bir alnından öpüp onlara iyi bir kucaklaşması lazım. Çünkü bence gerçek Zeydan Karalar'ı seven, o işi layıkıyla yapan insan o emekçilerde, o soğukta, şu kış geçmiş şeylerde her akşam orada olan bir kemik kadro vardı.
Ve Silivri'ye yürüyen gençler de var. Onları da unutmayalım.
Tabii o ayrı. Onu zaten kendi de şey yaptı. Ben bu şeyi söylüyorum. Ama şimdi bu mitinglerde herkes koştur koştur gitti ya. O işte ben Zeydan Karalar için canımı veririm, kanımı veririm. Ya o otuz kişi, elli kişiyi bul önce.
Hmm.
Yoksa bu şey beni ilgilendirmiyor. Yani şimdi orada o kalabalıkta herkes hep diyorduk ya burada. İşte zamanında nemalanan, oradan işte ihale alan veya işte çalışan, akrabasını sokan filan. Orada bir şekilde zorlama oraya giden insanlar da var. Ha buna rağmen şimdi neden Uğur Mumcu'dan son dakika il binasının önüne geçildi? Burada da mesela örgütü sorgulamak lazım, il örgütünü. Bence il örgütü burada sınıfta kaldı. Genel başkan, genel başkanın geldiği ki çok ciddi Zeydan Başkan'a desteğe gelen Ankara'dan, İstanbul'dan genel merkez tabanlı siyasetçiler vardı genel merkezden gelen.
Neden? Hı hı. Evet.
Şimdi oradaki resmi kayda göre altı bin. Hadi biz diyelim ki sekiz bin, dokuz bin. Genelde resmi kayıtlar yüzde yirmi yirmi beş böyle yanılma payı olabilir. sekiz bin, dokuz bin. Ya senin genel başkanın geliyor. E sen tarihi buluşma diyorsun. Zeydan Karalar diyorsun. Halkıyla kucaklaşacak diyorsun.
Hı hı.
E bu kadar gelen bu gelenler de şey yani burada
Uğur Mumcu'da mı yapılmalıydı diyorsun?
Uğur bence şöyle oldu. E, Uğur Mumcu'yu dolduramadık, dolmayacağını anladıkları için genel baş, şimdi sen zannediyor musun genel başkan o kalabalıktan memnundu?
Sen öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Bence ben o, kal ya o kalabalık olmaması lazım.
Ben yani aslında sonraki sorum da buydu. Ee, gözlemlemem şöyle, onu değerlendirecektim. Farklı bir Zeydan Karalar çıktı. Bir farklı bir stratejiye dönüldü. Sen olayı yine il örgütüne bağladın, kalabalık dedin de şunu görebiliyor musun bilmiyorum. Eski Zeydan Karalar yok. Böyle polemik yaratan, işte iktidara yüklenen, o sert üslup e, tarzdan ziyade daha sessiz bir Zeydan Karalar. Bunun sadece il örgütüyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hala e, yargılamalar devam ediyor. Zeydan Karalar da buna dahil şu an tutuksuz yargılanıyor. E, hükümete karşı mesajlarını doğru okutmak adına işte bir şov gösteriden ziyade bir mağduriyet yaratıldı. Mağduriyetimize sahip çıkıyoruz, sesimizi çıkarıyoruz. O anlamda bir kucaklaşma ismiyle de dönüştü. Ben de böyle düşünüyorum.
Şimdi ama aynı şeyi konuşmuyoruz. Ben şimdi Zeydan Karalar'ın konuşmasını değil, ben Yeteri o kalabalığın bu tarih şimdi çok güzel bir algı yaratıldı mı?
Kalabalık.
İşte Zeydan Başkan geliyor, gidiyor, gidiyor. Şimdi algı derken şöyle, e, buraya da geleceğiz. Şimdi e, bir şeyi yaparken, şimdi evet Zeydan Karalar, bak hep burada söyledik gerçekten, e, hak etmedi hiçbiri içeride olmayı. Allah kimseyi oraya düşürmesin. Zor bir iki yüz on iki gün geçirdi, döndü ama insanlar bir kere Zeydan Karalar'ın artık ayrıştırıcı, ayrıştırıcılığı bıraktırıp komple il örgütünü birleştirici olması lazım. Herkes kucaklaması lazım bugünlerden sonra. Şimdi diyorsun ya eski Zeydan Karalar değil diye. Ben şöyle yorumladım mesela konuşmasını. Şimdi kalabalığı geçiyorum, konuşmasını şöyle bir kere çok özgüvenli. Yani göreve geri geleceğini çok kesin konuşuyor. Ben göreve geleceğim diyor değil mi?
Hı hı.
İlk hamlesinde bugün yapacaktır diye düşünüyorum. Göreve iadesiyle alakalı.